Şimdi güneş açtığı için herkes dışarıda. Şimdi Ostkreuz'a geldik. Buradan da Lübbenau'ya gideceğiz. Yaklaşık bir buçuk saat sürüyor. Hani değişik, birazdan görürsünüz de. Hani Berlin'de yaşayanlar için hafta sonu ya da bir günlük kaçamak yapılabiliyor. Değil mi Elif?
Evet.
Nasıl, bayağı kalabalık değil mi?
Evet, kolumu burada bırakacağım.
Yer yok şu an. Benim arkam da daha fena. O yüzden hafta sonu falan gelmemeye çalışın diyeyim. Özgürlüğümüzü aldık sonunda elimize. Oturacak yer var.
Evet, dört kişilik yerde, iki kişi.
Hazır oturmuşken de size yeni oyuncağımı göstereyim. Digimon şeyi aldım, Tamagotchi. Bakın ne kadar mutlu. Arada kakasını yapıyor. Böyle <laughs> Elif sesi duyunca çıldırıyor artık. Elif de beni yargılıyor.
Evet.
Niye yargılıyorsun?
<laughs>
Ne güzel tat tatlı oyun oynuyorum. Digimonlarım var.
Have fun.
Şimdi Boss'a geldik. Saldır. Oo, tek attı bana. Tek attı bana. Tek attı bana. Hemen bizi deniz grill'ler karşılıyor. Küçük klasik Alman şehri. Ama buranın özelliği çok fazla kanalların olması değil mi Elif?
Evet, Almanya'nın Venedik'iymiş.
Evet, Almanya'nın Venedik'i diye geçiyor. Hava da bayağı güzel. Hiç bulut yok. Bir tane bile bulut yok ha.
Masmavi.
Dün sanki böyle fırtına, yağmur <laughs> havası yoktu. Bu arada buraya dün gelelim diye konuşmuştuk ama hava bayağı kötüydü. Kasvetliydi. O yüzden bugün gelelim dedik. Bugün de daha güzel oldu.
Evet.
Daha da iyi yapmışız bence.
Evet, yirmi derece.
Bu arada buralarda da Easter zamanı, o Paskalya tatili. Her yerde şöyle tavşanlardan, yumurtalardan görebiliyorsunuz. Hatta o Kinder sürpriz yumurtaları falan var ya, ona benzer bir konsept bu. Yumurta bulma, şey yapma. Gel bakalım, gel, gel, gel.
<chuckles> Gözlüğümü çıkarayım mı?
Yok dur ama şunu itmen lazım. Tek el kamerada var. Dur yüzüne bastırarak iteyim.
<chuckles>
<laughs> Yok şuraya şöyle bastırayım diye.
Ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Güzel oldu mu?
Bence güzel oldu.
<chuckles> Thank you.
You're welcome.
Bir, iki.
Şehrin merkezine de geldik. Küçük tavşanlar bizi karşılıyor. Evet evet o bayağı boyadı.
Böyle küçük tatlı pansiyonlar var günübirlik gelmek için. İşte herkes aperolünü falan alıp içiyor tatlı tatlı. Şöyle çok tatlı masalar var. İçeceğinizi alıp böyle sahil boyu gidebiliyorsunuz.
Bak şu küçük sepetin içinde küçük içecek ikram.
Ha, Schnaps büyük ihtimalle. Schnaps'lar var. Bunlar da işte şey, çok düşük alkol oranı var. O turşu kafası mı? Yani meyveden yapılıyor işte o Schnaps'lar. Coffee to go bir euro, bir buçuk euro. Fiyatları da uygun. Ben de bulabileceğim en garip içeceği buldum. Gurkenradler. Yani turşu sulu, ufak alkolik, yani yüzde iki civarında, çok yüksek değil. Limonatalı Radler içecek. Yani turşu suyu değil de şey, e, salata suyu. Bayağı salata suyu gibi. Hani sıcakta böyle salata ferahlatır ya. Onun gibisi var. Hani salata içiyormuşsun gibi. Garip. <laughs> Biraz garip. Yani nasıl diyeyim, gazlı detoks suyuna benziyor.
<laughs>
Evet, değişik bir salata teması var burada.
Spreewald.
Ama bayağı şey, huzurlu, cikcikli bir yer.
Cikcikli.
Yani kuşlar ötüyor. Nasıl tarif edeceğimi bilemedim.
Fahrt, ne? Ein bisschen teurer.
Äh, denke mal an diese Fähr. Wir sind doch mal dann.
Mal was raus, weißt du? Und jetzt fährt sie wieder anderthalb Stunden zurück. Das ist ein bisschen blöd. Also wenn die in einer eigenen Bude, ja, in so einer eigenen Bude.
Neyi?
Onu çekmek istiyordum da.
Hı.
Ha, buradan yanaşacağız şimdi, bir şeyler alabiliyormuşuz galiba. Aa, şey var, dondurma falan var, iki buçuk euro. Bak çok güzel bir kafe.
Evet, çok güzel. Ama nasıl geliniyor oraya?
Bilmem. Ama bütün kanallar labirent gibi.
Bayağı kalabalık.
Hani şuradan girip nereden çıkacaksın, buradan girip nereden çıkacaksın.
Bir de yapay değilmiş.
Evet.
Doğal labirent.
Şunun keyfe bak, şunun keyfe.
Ay sen de ya aşk yaşıyorsun bununla.
Kıskanma, kıskanma. Bayağı zevkli.
<laughs> Bota binmişiz. Etraf çok güzel. Sabah da bir bakıyorsun.
Tam etrafa da bakıyorum. Şimdi ilk durağımıza yaklaştık. Şöyle çiçekler. Herhalde burada bir mola vereceğiz. Ama gerçekten çok güzel ya. Bak Elif. Teyzeyi görüyorsun.
Evet.
Bana laf ediyordun tüm gün.
<laughs>
Hatta o oyunu oynadığım için trende. Ne oldu? Ne oldu?
Shame.
Bak teyzeme. Beyblade tişörtleri, ayakkabısı.
<laughs>
Sen Beyblade'i biliyor musun?
Biliyorum, böyle fışt diye çekiyorsun dönüyor değil mi? <laughs>
Evet evet. Ama eskiden Kayı var, Duranza vardı. Ya.
I don't know. <laughs>
Burası da fazla rüya yeri gibi ya. Baksana her yerde çiçekler açmış, çocuklar buket yapıyor falan. Bu ne ya?
Masalın ortasına düştük.
Evet, haydi. Bot turu da bu kadardı.
Hmm.
Sence nasıldı?
Çok güzel.
Şimdi oturup bir şeyler atıştıralım dedik de bayağı hani hıyar geldi. Hıyar turşusu. Bu arada eleştirmek için söylemiyorum. Hani Almanların yemek kültürü deniyor ya. Hani bu. Bayağı bizim turşu, ne bileyim dana işkembe falan hani önden gelir ya öyle turşular.
Bak mesela
Lahana turşusu bile yok. Ve buna biz altı yedi euro ödedik.
şöyle tereyağı
Yani tereyağı var. Ha, bu değişik bir şey bu arada gerçekten.
ve bu ikisi.
Turşulu tereyağı. O orijinal bir şey de.
<laughs>
Ekmek, turşu. Turşuya ekmek mi konur? Hani turşuyu yersin, biber turşusu falan.
Yemeğin yanında.
Bir Lübbenau maceramızın daha sonuna geldik. Şimdi Berlin'imize geri döndük. Hani mesela şöyle güzel rooftop partiler yapılan, yolda küvetlerimiz olan Deliler şehri Berlin. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Elif sen de selam bir şey.
Çok teşekkürler.
Videoyu beğenmeyi, hani like falan, takip, klasik şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada da umarım böyle gündem falan fazla yoğun olduğu için böyle boş video. Yani ne izledim ben? Mantıklı ama huzur verici bir video oluyordur diye düşünüyorum. Yani benim için ya da bizim için huzur verici bir gündü. Hani tatlı, ne bileyim, o nehirlerde falan gezdik, kuşlar böyle cıvıl cıvıl cikcikliyordu.
Sadece kuş seslerinin olduğu sakin, sessiz, güzel bir gündü.
Evet, sakin. Evet. Dünya garip bir yer. Öyle Game of Thrones'ta bir sahne vardı. O Blackfish'ti galiba. Hani savaşlar oluyor falan. Ama dünyanın bir yanı tam bir kaos olurken öbür yanında hani su bile kıpırdamıyor diyordu. O bulursam koyarım. Öyle bir gün oldu bizim için de.
It often comforts me to think that even in war's darkest days, in most places in the world, absolutely nothing is happening.